Dün özellikle teknoloji önderliğinde büyümeye hassas sektörlerdeki satışlarla Amerika'dan başlayan ve genele yayılan bir satış dalgasının hisse senedi piyasalarına hakim olduğunu görüyoruz. Piyasalar, Fed'in faiz artış beklentilerini fiyatlamaya devam ediyor. Ancak doların görece zayıf seyri ve şimdilik Amerikan on yıllık gösterge tahvillerindeki sakin görünüm, gelişmekte olan ülkeleri destekler nitelikte. Borsa İstanbul için iyimserliğimizi korumaya devam ediyoruz. Ancak yukarı yönlü performansın da genele yaygın bir hareketle değil, ayrışan sektör ve hisselerle devam ettiğini de görüyoruz. Turizmin iyileşeceğine yönelik beklentilerle havayolu sektörünün olumlu performansı devam ederken, zayıf Türk lirasından faydalanan sektörlerde de olumlu ayrışma devam ediyor. Bu arada bilanço açıklama dönemi de yaklaşıyor ve güçlü karlılık beklentisi olan şirketler ön plana çıkabilir. Bugün güne global hisse senetlerindeki satışa paralel satıcılı bir seyirle başlanmasını beklerken, doların dışarıda zayıflaması ve Türk lirasının görece dengelenmesi bu satışın derinleşmesini engelleyebilir. Teknik olarak Aydem, Aksen, Alarko, Arçelik, Kordsa, Sabancı Holding, Selçuk Ecza ve Türk Hava Yolları hisselerini beğeniyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.